Yeni bir video ile karşınızdayım yine. Arkadaşlar ben Meg çıkardım. Sonra zaten Lumi'yi beleş verdiler. Şeyi de aldım. Lumi'yi beleş verdiler. Şurada şeyi de aldım. Kenji'nin manga Kenji'sini. Ama şimdi yan hesap turu yapacağız. Şimdi hemen ikinci yan hesabımıza geçelim. Kuzenimin hesabı bu.
Free refills on Foot Punch.
Ona bu arada gelen tüm şeyleri açtım. Onun hesabı böyle. Profilini göstereyim size. Onda Frank Byron var. Böyle yani onun hesabı. Sonra abimin hesabına geçelim. Öz abim değil. Onun hesabı gerçekten güzel bir hesap. Şimdi Shelly on bir seviye. Jelly'cik nitası var. Bir tane efsanevi kostümü var zaten. Surge'ün efsanevi kostümü beleş veriliyor. Nerede lan o efsanevi kostüm? Ee, bu arada Mina açıyor da gelişmiş bayağı yani. Ben onlara hemen bir bakayım.
Sorry, noob. Boombox, baby!
Bir dakika durdurayım videoyu, hemen geleyim. Surge kill'i varmış sadece. Ben yanlış biliyormuşum. Bir de burada kayıt şey var. O zaman diğer bir hesabıma geçeyim hemen. Bu benim. Bu da küçük bir hesabım. Ona Juju, onda Juju var bak. Onda olmayan karakterler. Bende olmayan karakterler var bu hesapta ve bu, bu hesapta Mecha Colt var. Yani oyunun en iyi Colt kostümlerinden birisi. Mecha Colt. Diğer kostümler de kırk dokuz taşa düşmüş ya böyle. Ama ben yine alamıyorum. Sonra bu hesapta Bull'un başıboş Bull kostümü var. Sonra Zeus Brock var. Çok güzel kostümler var yani bu hesapta da. Ve bu hesapta şey Dynamike'ın bir kostümü var. Bu zaten bizi karşıladı. Çok güzel kostümler var burada da.
There is no death.
Zaten başka kostüm yok bunda da. Bir dakika.
But I will buzz.
Ha, tamam, okey. Ama bir başka şeye geçelim. Bu ailemden birisinin hesabı.
Brawn and beauty.
Bu hesapta da Piper çıkardım. Üstüne üstlük kelebek Piper çıkardım bugün. Ve şuradan grafiti meraklısını hemen aldım. Edgar'a baktık. Bonnie'ye baktık. Ahtapot Frank var. O da nadiren oynuyor işte. Böyle oldu. Güzel bir hesabı var onda. Peki son olarak kuzenimin hesabı. Buna bakacağım yine. Bu zaten aramızdaki en iyi hesap hepimizin. Bunda bayağı yetmiş tane karakter var. Sonra kaç bayağı bir kostüm var. Manga Kenji var hatta. Kenji var.
Nap time.
Yani bunlar var. Hatta şurada şunu da alalım. Brawl Stars Asyosu var da onu aldık. Ama o cici kuş kullanıyormuş. Neden cici kuş kullanıyorsun kankayı kullansana. Ve son hesabımızı da göstereceğim size. O da benim kardeşimin hesabı. Hemen onu da göstereyim. Kendi hesabımdan çıkış yapıyorum. Beni hatırla diyorum. Giriş yapmadan oyna diyorum. Ve bu da kardeşimin hesabı. Merhaba merhaba yazmış bir kulübe. Bu hesap da güzel hesap ama. Bence yani. Bu hesapta hiç efsanevi kostüm var mıymış? Onu çok merak ettim. Bir tane var, hangisi? Thor Bibi varmış bu hesapta da. Aa, hatırlıyorum evet. Bugün çıkardım Thor Bibi'yi. Bibi'nin en iyi kostümüymüş bu bu. Oyuncu Bibi de var. Oyuncu Bibi çok güzel kostüm. Lanetli korsan Bibi de. Yani bu hesapta güzel bir hesap. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Kapan.